AK Parti İskenderun İlçe Teşkilatı'nın delege seçiminde konuşan Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, iki bin on beş genel seçimlerinde hedeflerinin anayasayı değiştirmek olduğunu söyledi. Türkiye'nin darbe anayasası ile yürütülmeyecek kadar güçlü bir ülke konumuna geldiğini ifade eden Karasayar, iki bin on beş genel seçimlerinin önemine dikkat çekip şöyle konuştu.
Kongre sürecimiz yaklaşıyor. Türkiye genelinde inşallah işte bu iki bin on dört yıl içerisinde kongrelerimizin birçoğunu tamamlayacağız. İşte ilçe kongreleri, il kongreleri, şu anda da delege seçimlerimiz var, delege çalışmalarımız var. Burada da tabii ki e, bu delege seçimlerimizde öncelik partimizde emeği olan, partimizde yıllarca koşturmuş mahalle temsilcilerimiz, belli kriterlere sahip arkadaşlarımız delegelik için müracaat ediyor. Diğerleriyle ilgili de üyelerimizin seçim çalışmaları oluyor. İnşallah delege seçiminin peşinde de ilçe kongremizi yapacağız. İlçe kongresinin arkasından il kongrelerimizi yapacağız hızlı bir süreçte. İl kongresinden sonra da zaten iki bin on beş genel seçimimiz geliyor. Artık seçim üzeri, seçime hazırlık, teşkilatlarımızda yeni bir heyecan, yeniden toparlanma, önümüzdeki süreci de en iyi şekilde değerlendirme. Çünkü iki bin on beş seçimleri bizim için bugüne kadar olan seçimlerin tamamı önemliydi ama bu daha önemli. Bizim anayasayı değiştirme amacımız var. Anayasayı değiştirme hedefimiz var. Bugün aşamadığımız birçok yasal problemlerinin en önemli etkenlerden bir tanesi anayasa değişikliği. Artık Türkiye darbe anayasasıyla yürütemeyecek kadar büyük, güçlü bir ülke. Bunun sorunlarını yaşıyoruz. E, bunu mecliste değiştirmeye çalıştık biliyorsunuz. Mecliste grubu bulunan partilere hepsine eşit sayıda üye verdik. Dedik yeter ki ülkemizin önü açılsın. Ülkemiz daha da demokratikleşsin. Hukuk önünde, hukuki gelişmeler noktasında da dünya standartlarının üzerine çıkacak bir anayasamız olsun. Fakat muhalefetin öyle bir derdi olmadığı için oralarda başarılı olamadık. Ama inşallah iki bin on beş seçimlerinde anayasayı değiştirecek çoğunluğu alıp Türkiye'de anayasayı değişikliği de yapıp ülkemizi, aziz milletimizin her alanda önünü açmak. Bu da tabii delege seçimlerinden, kongrelerden, genel seçimlerden çalışmalarımız başlayarak esas amacımız milletimizi bu konuda bilgilendirmek. Milletimize iki bin on beş seçimlerinin önemini, ehemmiyetini anlatıp iki bin on beş seçimlerinde partimize daha güçlü destek istemek. Zaten milletimiz de sağ olsun her girdiğimiz seçimlerden bizi güçlendirerek çıkardı. Hizmet noktasında, aziz milletimizin talepleri noktasında ne istedilerse, ne arzu ettilerse çok yüksek oranda bu taleplerini yerine getirdik. Tabii ki ülkemizin üzerinde yıllarca oynanan oyunlar, ülkemiz güçlendikçe, büyüdükçe daha da fazla oynanmaya devam ediyor. İçeride, dışarıda. Bunların kimin ne yapmak istediğini başta Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, AK Parti ekibimiz, hükümetimiz En güzel şekilde tesislerini koyuyorlar ve onların tüm oyunlarını da bugüne kadar bozduk. Bundan sonra da bozmaya devam edeceğiz. Aziz milletimizin desteği yanımızda olduğu sürece AK Parti'ye gönül vermiş teşkilat mensubu kardeşlerim, dava arkadaşlarımız bu işe hiçbir karşılık beklemeden sımsıkı sarıldığı sürece biz bize ne kadar oyun oynarlarsa oynasınlar hepsinin üstesinden geleceğiz. Ülkemizi dünyanın en güçlü ülkesi yapacağız. Biz kararlıyız. Bu amaçla yola çıktık. Bu amaçla da hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Sayın Vekilim, e, genel seçimlerin öne alınma ihtimali var mı? Böyle bir e, birkaç defa gündeme geldi ama
Net bir şey yok. Net bir şey yok şu anda. Onunla alakalı grup başkan vekilimizin açıklamasında zamanında olacak dendi. Ama belki okullar tatil olmadan önce yapılabilir diye kulislerde söylenti var. Ama net bir şey yok.
şartlar ve zamana göre.
Yani şartlar ve zamana göre değişir. Genelde bizim esas önem verdiğimiz konu seçimleri zamanında yapmak. Ama okullar tatil olmadan belki olabilir gibi bir düşünce var.